Edebiyat öğretmenimiz konuşma sınavı için bir eser tanıtmamızı istedi. Ben de tanıtacağım kitabı seçmek için kütüphaneye gittim. Dilimizin zenginliklerini öne çıkaran bir eser olmalıydı. Raflarda göz gezdirirken dikkatimi bir kitap çekti. Yahya Kemal'in Aziz İstanbul'u. Yahya Kemal, bir dizeye, bir kelimeyi yıllarca arayan şair. Aradığım zenginlikteki kitabı bulduğumu düşünerek başlıyorum okumaya.
Sana dün bir tepeden baktım aziz İstanbul. Görmediğim, gezmediğim, sevmediğim hiçbir yer. Ömrüm oldukça gönül tahtıma keyfince kurul, sade bir semtini sevmek bile bir ömre değer.
Aziz İstanbul, daha en başından bir şiirle İstanbul'un yüceliğini ilmek ilmek işliyor ruhumuza. Yahya Kemal İstanbul'a hayranlığını ve bu hayranlığın haklı sebeplerini tarihle harmanlayarak sunuyor okuyucusuna. Kitaptaki yazılar Yahya Kemal'in farklı zamanlarda yazdığı yazılardan oluşan bir derleme. Kitabın başında yer alan Türk İstanbul yazılarında Yahya Kemal'in Türklüğün ve İstanbul'un hem en güzel hem de en büyük merhalesi şeklinde yorumladığı İstanbul'un fethi, fetihten önceki ve sonraki tarihsel süreçler, İstanbul'un fethi sonrası güzelleşmesi anlatılıyor.
Malazgirt Zaferi sadece bir savaş değil, aynı zamanda Türklerin Anadolu'ya girişi için önemli bir başlangıç olmuştur.
Peki bu zaferden sonra ne oldu?
Rum Selçuklu Devleti kuruldu. Her ne kadar biz Haçlılarla mücadele etsek de, iç savaşlar yaşasak da Türkler varlığını devam ettirdi. Malazgirt Türkler için önemli bir dönüm noktasıydı.
Osmanlı'nın kuruluşundan sonra Yahya Kemal'in deyimiyle Türklüğü İstanbul'a sevk eden rüzgar tekrar esmeye başlar. Orhan Bey devrinde Türk devleti Maltepe'ye, Çamlıca'ya, Şile'ye kadar uzanır. Murat-ı Hüdavendigar devrinde Rumeli'ye yerleşilir. Yıldırım Bayezid devrinde ise Anadolu Hisarı inşa edilir. İstanbul sıkı bir abluka altına alınır. Fakat Timur Badiresi sonrasında İstanbul'un fethi gecikmiş olur. Nihayet Fatih devrinde kaza ve kaderin esrarlı hükmü gerçekleşir. Genç Fatih, zorlara dağlar dayanmaz sözünü imanıyla birleştirir. Zağnos Mehmet Paşa ve Akşemseddin de onu fetih konusunda yüreklendirir.
Rumeli Hisarı'nın planını Fatih Sultan Mehmet mi çizmiş?
Evet, Fatih Sultan Mehmet çizmiş. Hatta Rumeli Hisarı'na Boğazkesen de deniliyor. Kufi hatla yukarıdan bakıldığında Muhammed yazısı ortaya çıkıyor.
Fetih Harekatı Rumeli Hisarı'nın inşasıyla başlar. 5 ayda tamamlanan Rumeli Hisarı'na bakılarak Yahya Kemal'in tabiriyle denilebilir ki Fatih İstanbul'a bu kapıdan girmiştir. Ordu Edirne'den, donanma ise Gelibolu'dan İstanbul üzerine yürür. Donanma Haliç'i kapan zinciri kıramadığı için karadan Haliç'e indirilir. Milli tarihimizin en güzel levhalarından biri işte bu tablodur. Sonrasında ordunun büyük başarısıyla 5. Askeri Kapıdan 29 Mayıs Salı sabahı İstanbul'un fethi tamamlanır. Bizans'tan alınan İstanbul virane haldedir. Türkler derhal imara koyulurlar ve bir asır içinde Avrupa'nın en güzel, en ihtişamlı şehri haline getirirler. Ayrıca Bizans'tan alınan İstanbul, sur içinde küçük bir şehirken Türkler tarafından eskisine nispetle oldukça genişletilir. Eyüp, Üsküdar, Boğaziçi gibi birçok semt Türklerin eseridir. Her tepeden, her köşeden, her mevsimde, sabah, öğle, akşam derinden derine İstanbul'u seyreden Yahya Kemal der ki, artık bu diyar dünya durdukça Türk kalacaktır. Türklüğün yeryüzünde güzellik namına başka bir eseri olmasaydı, yalnız bu şehir onun nasıl yaratıcı bir kudrette olduğunu ispat etmeye yeterdi. Türklerin inşa ettiği İstanbul'un sokaklarında, surlarında, semtlerinde, tepelerinde gezerek okuyucuya tarihsel bir İstanbul panoraması sunar Yahya Kemal ve der ki, İstanbul Osmanlı Türk Devleti'nin merkezi olduktan sonra dünyada mevcut payitahtların en güzeli olmuştur. Bu payitahtın en büyük koruyucusu da Yavuz Sultan Selim'in halifelik makamını İstanbul'a getirmesinin ardından asırlardır durmaksızın okunan Kur'an sesidir. Bir rüyada gördüğümüz Eyüp yazısıyla Yahya Kemal, Akşemseddin Eba Eyüp'ün mezarını murakebe yoluyla bulması ve sonrasında surların çözülerek ele geçirilmesini anlatıyor. Fethin ilk şehitlerinin de gömülü olduğu Eyüp, bir şehitlik ve ölüm şehri olarak İslam cennetinin yeşil ve ruhani bir bahçesi olur. Yahya Kemal bazı yazılarında halk arasında anlatılan Fethin masalsı hikayelerini de okuyucusuna sunuyor. Bunlardan biri olan ve Evliya Çelebi'nin de anlattığı Ya Vedüd makamı İstanbul'un fethinin ruhani tarafını gözleri önüne seriyor.
İstanbul bir şehrin ötesinde bir medeniyetin kalbidir. Yahya Kemal'in dizelerinde yalnızca manzaralar değil, bir milletin ruhu, inancı ve asaleti de yer alır. O İstanbul'u sadece görmez, dinler, hisseder ve yaşar. Bugün bizler de bu mirasın tam ortasında bulunmaktayız. Her adımda ve geçmişin bir izini taşıyan bu şehirde yaşamak aslında bir sorumluluk gerektirir. Çünkü İstanbul'u sevmek yalnızca onu görmek değil, onun ruhunu anlamaktır. Yahya Kemal Eyüp'te, Topkapı'da, Anadolu ve Rumeli hisarlarında dolaşırken İstanbul'un kalbini dinlerdi. Bu semtlerde geçmişin izini ve Türk ruhunun sessiz ama güçlü varlığını hissederdi. Ve derdi ki Türk ruhu bizlerden ziyade bu topraklardadır. İşte bu yüzden o semtler yalnızca bir mekan değil, bu milletin ruhunu ve kimliğini de simgeler. Ve unutmayın, bu diyar dünya durdukça Türk kalacaktır.